Şuraları koyalım. Arkadaşlar biliyorsunuz burada çimen bloklar vardı. Ben buraya şey yaptım. Mesela böyle şey yapıyordum, şey yapıyorum, şey yapıyordum. Kanala şey yapmak için şey yapıyordum. Ondan sonra çimenleri kırdım, tahta şey yaptım. Onları az önce de kırdım. Biliyorsunuz burada ilk kıtada şey, biliyorsunuz burada ilk kıtada çimen bloklar vardı. Şimdi sizle birlikte tahtaları göstereceğiz. Arkadaşlar gece oldu. Ya da daha şey olmadı. Şimdi olacak işte. Yani oldu sayılır. Evet arkadaşlar. Görüyorsunuzdur inşallah. Birazcık karanlık oldu evin içi. Şey oldu çünkü. Burada şey yapalım. Buraya bir sabah olsun şey yapacağım. Bir sabah olsun. Ya niye ben dışarı çıktım? Hı, tamam. Uyu bakalım. Ayberk Kaya. Uyu bakalım. Sabah oldu. Şimdi arkadaşlar ben yine şey ben şey yaparken dediğim gibi şey yaparken şey yani böyle şey yapma şey yaparken bunların üstüne bundan şey yapmıştım. Ya Bundan döşemiştim. Kırdım. Şimdi tekrardan size döşüyorum. Eda bunlar dedim. Bunlar sizi rahatsız ettiyse keşke bunları demeseydim diyen varsa da olsun, ben yine de dedim. Ama tabii ki de siz bu videonun eğlenmesine bakacaksınız. Eğlenmeye bakacaksınız. Yani izleyin, beğenin. Girme. Bunu sizin şerefinize öldürürüm. Sizin şerefinize. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte çok güzel bir şey yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi size bir sürprizim var. Beğenecek misiniz acaba? Sizin şerefinize hayatta kalma. Ve bu bana şimdi saldıracak. Aa, lan git. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, sizin şerefinize hayatta kalma yaptım. Gördüğünüz gibi sizin şerefinize sırf hayatta kalma yaptım. Bunlar sırf sizin şerefinize ne olur lan. Vurma lan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hasar alıyorum. Yapma. Ben bunları uzaklaşayım arkadaşlar. Aha şimdi zombiye saldıracağım arkadaşlar. Çok aksiyonlu olacak orası. Aha. Lan git. Git. Ya git. Arkadaşlar geliyor. Ya gider misin? Arkadaşlar öldürecek beni. Lan git. Ya. Arkadaşlar yardım edin. Yalnız. Ya siz nasıl yardım edeceksiniz? Ya git. Ya tamam. Ya tamam. Öldü. Ama dikkatli olmamız lazım. İçerideki zombi nerede? Bir tane daha var. Yok mu da içeride? Ya içerideki zombi nerede ya? Yoktu herhalde. Ben mi yanlış gördüm? Arkadaşlar siz gördünüz. Hep siz tekrarlaya tekrarlaya onu anlarsınız da geriye sarıp geriye sarıp bakarsanız da öldü herhalde o da. Evet arkadaşlar. Aha işte. Sonra da öldüreceğim. Gel lan buraya. Arkadaşlar bu arada lan dediğim için özür dilerim. Lan dedim diye için özür dilerim. Pardon, bir daha videoda öyle kelimeler kullanacağım. Gel buraya. Tamam arkadaşlar, bunu da hallettik. İnşallah beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın bak. Kendinize iyi bakın. Sizin şerefinize hayatta kalma yaptım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.